Merhaba arkadaşlar. 28 Ekim 2024. Yaylada artık gitmeye hazırlanıyoruz. Pancarlar kesiliyor. Bunlar kara lahana. Kara lahanaları kesiyoruz. Bayağı kar yağmıştı. Aşağı yukarı 50 santim kar yağdı. Ve kar eridi, eridi ama işte bu kadar eridi. Pancarları kesmek için de yaylada biz iki aile kaldık. İlk defa bu sene yaylada kaldık. Kar yağacağını biliyorduk ama bu kadar da değil. Biraz fazla yağdı. 2 gün, 2 gece kar yağdı. 3-4 gün kar altında kaldık. Ne 3-4 gün, bir haftaya yakın. En son yollarımız açıldı. Biz de gidemedik çünkü lahanalarımız, dürme pancar, top pancar dediklerimiz kar altında kalmıştı. Şimdi onları kestik. Yarın da gitmeye hazırlanıyoruz inşallah. Gideceğiz. Ayşe bitmedi mi? Bir tek orası mı son?
Kış geldi, her şey yaprağını döktü ama bu güzelim ağaç hala kıpkırmızı meyveleriyle duruyor. Artık kış geliyor. Geliyor değil, kış erken geldi. Bu sene bayağı kar yağdı. Bu gidişle bu sene kış bence çetin geçecek. Buralarda bayağı iz var artık. Köpek izi mi, tavşan izi mi, kurt izi mi bilmiyoruz. Bilmiyorum yani. Her tarafta iz var. Artık yaylada kuşlar bile göç etmeye başladı. Kuş sesleri de pek yok gibi. Buz tutmuş, kırılmıyor. Geceleri 6, 7, 8 derecelere düşüyor. Eksi.
Ayşe eve gidiyor. Kürek almaya. Çünkü pancarlar kar altında. Tarçın. Nereye gidiyorsun bizimle beraber? He? Nereye gidiyorsun bakayım? Bu hiç dinlemiyor. Bu da gidiyor şeye gezmeye. Tarçın koş, Tarçın koş. Az şunun haline bak. <laughs> Allah Allah. Kamburlaştırıyor belini.
Burası da bizim komşu ova Mustafa Yatağı Obası.
Kim var? Yine biri var ya. Göremedik.
Bana da kocaman deyince olmadı.
Benden büyük olunca kocaman oluyor.
Ne oldu Hami abi, hayırdır? Geçmiş olsun.
Bir şey yok.
İyi, <laughs> güvenlik görevlisi de peşinizden geliyor.
Evet.
<laughs> Bak şuna bak. Abi, bak.
Vallahi geri döndürüp.
Hayret bir şey. Döner mi? O daha alışmış.
Sezonunda bugün dönüyoruz. Belli bacalara, sobanın bacasına çuval bağlamış Muzaffer Efendi. Arabayı full doldurmuş. Ben de bugün dönüyorum. Hazırlıklarımızı yaptık. Tarçın'ı da götürüyoruz. Haydi Tarçın. Haydi gidelim oğlum, haydi. Arabayı doldurduk. Ve yaylaları terk ediyoruz. Elveda yayla, hoşça kal. Yakın bir zamanda görüşmek üzere.
Birlikte de bu.
Yine geleceğiz.
Gel oğlum.